Dikkatle dinleyin şimdi beni. Öyle bir hayal satıyorlar, öyle bir pazarlama yapıyorlar, aklınız hayaliniz durur. Biri var, ben yeni duyumunu aldım. Ne zamandır bunun reklamını yapıyor gerçekten bilmiyorum ama akıl alır gibi değil yani. Ve insanlar buna gidiyorlarmış. Ya pardon, sen kimsin? Sen nesin? Yani nasıl sildirebiliyorsun? iki bin yirmi beş yılında Karadağ A B'ye giriyor. Gel hemen şirket açılışını yap. Herkese merhaba. Tam dört ay sonra yeniden Serap Sin kanalına ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video ekleyemiyorum, farkındayım. Çok yoğun, çok koşturmalı bir sene oldu benim için gerçekten. Yani hangi ara Ocak oldu, hangi ara Eylül ayına geldik. İnanın yani hızına yetişemiyorum zamanın. Ben zaten bu senenin yaklaşık dört ayını falan kesintisiz yurt dışına geçirdim. Avrupa'daydım. Türkiye'de değildim. Dolayısıyla stabil bir yerimde olmadığı için, devamlı hareket halinde olduğum için video çekme olanağım çok oldu ama yani bunları editleyecek vakti hiçbir şekilde bulamadım ve döndükten sonra da bulamadım. İnanılmaz yoğun bir süreç geçirdim dediğim gibi. Ama şimdi arayı kapatmaya hazırlanıyorum. Konuşacağımız, konuşmamız gereken çok şey var. Karadağ ile ilgili özellikle mesajlarınız hala bana yağıyor Instagram tarafından. Teşekkür ederim. Gerçekten bana duyduğunuz güveni çok net bir şekilde hissedebiliyorum. Elimden geldiğince de ben de sizlere faydalı olabilmek için yardımcı olmaya çalışıyorum ve olmaya da çalışacağım açıkçası. Şimdi bugün sizinle sohbet etmek istiyorum. Birazcık beni dinleyin. Videoyu çok bölmeyin. Zaten çok böyle aman aman uzun saatler konuşmayı düşünmüyorum ama Karadağ'a gidip yerleşme gibi bir düşünceniz varsa, aklınızda da işte kimi zaman böyle sorular oluşuyorsa ya da işte içinizde böyle ufacık da olsa bir hani endişe, ikilem, kararsızlık varsa lütfen videoyu bölmeden dinleyin. Gerçekten size faydalı olacağını düşünüyorum. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen başlayalım videoya. Karadağ'a gitmek isteyen arkadaşlar, yazdığınız mesajları okuyorum. Yani er ya da geç isteklere düşüyor çünkü. Okuduğum zaman hep böyle bir şey var. Serap Hanım, Karadağ'a yerleşmek istiyorum ama işte acaba olur mu, olmaz mı? Benim aslında bu videoyu çekmemdeki en büyük sebep çok fazla ikilem yaşadığınızı görüyor olmam. Şimdi diyelim ki Karadağ'a gitmeye net bir şekilde karar verdiniz. İki tane aşamanız var önünüzde sizi bekleyen. Bu iki aşamanın bir tanesi kolay, bir tanesi çok zor. Birincisi Karadağ'a karşı hedeflerinizi belirlemek, beklentilerinizi oluşturabilmek. İkinci aşama ise şirket açılışı sürecine girmek, oturum almak. İnanın hangisi zor derseniz birincisi çok daha zor derim. Karadağ'a karşı beklentilerinizi net bir şekilde oluşturmak zorundasınız. Şimdi başka bir ülkeye mesela gideceğim deseniz tabii ki yine bu aşamalardan geçeceksiniz ama bu kadar belki üstünde durmazdım. Neden? Karadağ ile Türkiye arasında çok büyük bir fark var. Ben size hatta bu farkı göstereyim. Bu fark her şeyi etkiliyor. İşte fark. Karadağ'ın nüfusu altı yüz on yedi bin iki yüz on üç. iki bin yirmi iki verilerine göre. Şimdi bir diğer farkı görelim.
Türkiye'nin nüfusu. Türkiye'nin nüfusu seksen dört milyon dokuz yüz seksen bin. Bu da iki bin yirmi iki verilerine göre. Oraya gitmeyi düşünmenizin belli başlı sebepleri var. Biliyorum işte kiminiz diyor ki Türkiye'deyim, e, çok çalışıyorum ama bu çalışmalarımın karşılığını yeterince alamıyorum. İşte kiminiz diyor ki işte ben akşam sokakta rahat yürüyemiyorum. Sokakta daha rahat yürüyebileceğim bir ortam olsun istiyorum. O yüzden Karadağ'a gelmek istiyorum. Kimisi diyor ki işte ben deprem bölgesinde yaşıyordum. Çok büyük bir afet atlattık. Çok zor günler geçirdik. Yani cebimde de param kalmadı ama artık bazı şeylerden ülkemde çok korkuyorum. Dolayısıyla yeni bir ülkeye gitmek istiyorum. Sıfırdan başlamak istiyorum. Kimisi diyor ki mesela işte ülkede adalet yok. İşte ben Karadağ'a gitmek istiyorum. Bu orada vardır. Yani bu tarz mesela bir sürü şey var. Her biriniz kendi isteklerinizde mutlaka haklısınızdır. Hepimizin belli başlı rahatsız olduğu ya da yeni beklentilere girmesine neden olduğu durumlar yaşanıyor, yaşanmıyor değil. Ama şöyle bir gerçek var. Karadağ mesela nüfus olarak tabii göz önünde bulunduralım. Bakın bir tarafta altı yüz küsür binlik bir toplam ülke nüfusu var. Bir tarafta seksen dört milyon dokuz yüz seksen binlik bir nüfus oranı var. Ve yani şöyle düşünün, bir taraf diğerinin küsuratının bile yarısına yakın. Yani bu çok anormal bir fark. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben zaten Karadağ'da yaşayıp geldiğimde arada Türkiye'ye sanki böyle bir uzay ülkesine falan geliyormuşum gibi bir hissiyata kapılıyordum. Hani o kadar gelişmekte olan bir yer. Şey değil tabii ki de işte herhangi bir yapı olmayan, işte hiç oluşmamış bir yer tabii ki de değil. Ama nüfusun bu kadar az olması her şeyi etkiliyor. Şimdi mesela birçok kişi de bana diyor ki ben Karadağ'a gitmek istiyorum, orada çalışmak istiyorum. Tamam çalış ama iş bulabilecek misin mesela? İş bulmak çok büyük bir şans. Yani herkes oraya gidip iş bulamıyor. Dolayısıyla hani sizin oraya giderken hedefleriniz gerçekçi olmak zorunda bana kalırsa. Ya da şöyle söyleyeyim, sizin beklentilerinizin Karadağ'da bir karşılığı var mı? Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü pılınızı pırtınızı toplayıp gitmekten inanın hiçbir şey yok. Yani şirket açmakmış, oturum almakmış, oraya yerleşip işte yeni bir hayata başlamakmış. Hani işin maddi, fiziksel, zamansal boyutunu zaten sağlarsınız bir şekilde ama öbür tarafta beklentileriniz var. İkisi arasında da gerçekten en zoru birincisi hedefleme yapmak, beklentileri netleştirebilmek. Dolayısıyla beklentileri netleştiremediğiniz noktada alıyorsunuz eşyalarınızı, gidiyorsunuz, yeni bir hayata başlıyorsunuz. Ondan sonra bir sene sonra geri dönüp geliyorsunuz. Ne zaman? Şirketin yenilemesi geldiği zaman. Yani benim Karadağ'dan mesela dönüş hikayem bambaşka. Ben özel sebeplerden dolayı döndüm. Şu anda da gitsem yine doğru fizibilite, doğru pazar araştırması, doğru çalışma, bu şekilde giderim. Ama açık konuşayım, Karadağ'dan çok büyük paralar kazanacağım ümidiyle gitmem. Çünkü bir dükkan açtığınızı düşünün, tamam mı? Bu dükkana o gün kaç kişi gelebilir? Ne kadar ürün satabilirsiniz? Yani gerçekten bir hesaplamaya çalışın. Ya da işte diyelim ki e, ticaret yapacaksınız. Bence Türkiye'den oraya ticaret yapmanız Çok mantıklı. Oraya da gidin gelin ama mesela sürekli yaşama olarak belki düşünmeyebilirsiniz. Ama yine bir gelir kapısı olur mu? Olur. Ya da mesela bambaşka bir konudan bahsedelim. Bana diyorlar ki hangi iş tutar? <laughs> Danışmanlık. Şaka yapıyorum. Aslında yapmıyorum ama neyse. Gerçekçi olalım. Şimdi burada da mesela bambaşka bir konu var. Ben hangi alanlarda iş bulabilirim? Hangi sektörlerde rahatlıkla iş bulabilirim? Ya da hangi sektörlerde iyi para kazanabilirim? Ben yatırımcı olayım, iyi para kazanayım. Hani yeni bir işletme açayım diye düşünüyor. Şimdi önce birinden bahsettik zaten üstünkörü. Yani çalışma konusunda, iş bulma konusunda çok zor. Şöyle düşünün. Siz Türkiye'den kalkıp gideceksiniz. Onların işine talip olacaksınız. Vasıfsız işler için zaten bence şans çok çok az. Çünkü zaten Karadağ'da da belli bir işsizlik var. Zaten oradaki insanlar maaşlarının düşük olmasından yakınıyor, iş durumundan yakınıyor. Yani oradakiler de kucak açıp eyvallah gel sen hani benim yerimde çalış diye beklemiyorlar. Bu bir gerçek. Onun dışında vasıflı olan işlerde de sizin diliniz var mı? Siz bu insanlarla nasıl irtibat kuracaksınız? Hani gerçekten çok iyi İngilizcesi olanlarla irtibat kurmanız konusunda sizin de İngilizceniz çok iyiyse bir sorun olacağını düşünmüyorum. Özellikle turizmle ilgili bir alandaysa. Ama Karadağca bilmiyorsanız mesela oradaki yerlerle nasıl yakınlık kuracaksınız? Nasıl, nasıl iletişim kuracaksınız? Ya da Karadağ'a gidip direktmen başka ülkelerden gelen insanlara mı hizmet vermeyi hedefliyorsunuz? Bu da bir yanıtlanması gereken soru gibi geliyor bana. Yani bunu da iyi düşünün derim. Onun dışında kendi işinizi kuracaksanız şayet ben söylüyorum mesela tutabilecek sektörleri söyleyeyim size. Güzellik, gıda, inşaat, ondan sonra turizm. Mesela bu alanlarda işler tutar. Niye tutar? Çünkü her zaman devam etmesi gereken alanlar. Yani bu Türkiye'de de olsa tutar. Orada da tutuyor. Orada da mesela kadınlar para harcamaktan çok çekinmiyorlar. Görselliğe düşkün kadınlar yani. Ya da işte ne bileyim inşaat sürekli artıyor. Niye? Yatırım alan bir yer, gelişmekte olan bir yer. Konut sıkıntısı olmasın. Oraya da çok talep var. Özellikle Türkler çok akın akın gidiyor. Dolayısıyla hem turizm bölgelerinde oteller açısından hem de işte böyle Podgorica gibi daha iş merkezlerinin olduğu başkentte oturum açısından konut eksikliği tamamlanıyor. Yani inşaat devam ediyor. Ha bu inşaatı mesela her geleni kabul ediyorlar mı aralarında bilmiyorum. Sonuç olarak oradaki pastayı da bölüşen bir kitle vardır. O yüzden her gelene de aa buyur gel işte sana iş verelim de demeyebilirler. Yani inşaatın e, birçok alanını düşünecek olursak ama kendiniz mesela arsa alıp işte bir yer yapayım satayım gibi bir şey düşünüyorsanız müteahhitlik gibi o olabilir, ona bir şey diyemem ama beklentiyi minimumda tutmanızı tavsiye ediyorum ben size. Çünkü gerçekten orada kazanç oranları düşük. Yani eğer bir iş yapacaksanız Balkan ülkelerine komple hitap edecek işler yapmayı deneyin derim. Ya da işte bir ürün satacaksanız yine oraya mesela genel olarak çok satabileceğiniz ürünleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi diyelim ki İlk aşamayı atlattınız. Yani hedefinizi belirlediniz. Beklentilerinizi minimumda tuttunuz. Ya da işte gerçekçi kıldınız, öyle söyleyeyim.
Mesela işte huzurlu yaşamak istiyorum. Gideceğim bir yer alacağım. İşte orada orayı bahçesini yapacağım. İşte oturacağım. Ondan sonra emeklilik hayatı yaşayacağım. Çok büyük bir beklentim olmayacak. Ya da işte ne bileyim zaten sabit bir gelirim var. Orada idare edebilirim. Benim tek derdim gitmek diyorsanız mesela aşamayı bıraktınız. Şimdi ikinci aşamaya geldik. İkinci aşamada, bu arada ikinci aşamaya başlamadan önce hani sadece emekli hayatı için gelin falan gibi bir şey anlamayın bunu. O değil mesele. Mesele tamamen nüfus oranı da göz önünde mutlaka bulundurup sizin oradan beklentinizin makul ya da gerçekçi olup olmadığı, Karadağ'da bunun karşılığının olup olmadığı. Yani bunu siz birazcık belirleyeceksiniz. İkinci kısımda yani şirket açılışı, oturum alma aşamasında ise dikkatle dinleyin şimdi beni. Öyle bir noktaya gelinmiş ki, öyle bir danışmanlık furyası başlamış ki, şimdi benim bile tanık olduğum bir durum oldu. Kişi daha buradan gitmeden, daha burada danışmanla anlaşıp, ben tanığım olaya, danışmanla anlaşıp kendi şirketini kurdururken oraya gidip orada danışmanlık yapma hayaline kapılıyor. Türkiye'den Karadağ'a giden herkes, ama herkes neredeyse artık benim aklım hayalim almıyor. Danışman. Hepsi danışman. Yani gidiyor mesela iki ay kalıyor, üç ay kalıyor. Ay ben burada parayı nasıl kazanırım diye düşünüyor. Hmm, evet gene gelecek Türk'ten kazanırım ben bu parayı diyor. Ne oluyor? Bu sefer Türkleri işte hazırda para biriktirip buraya akın etmek isteyen, heyecanla bekleyen euro olarak görüyorlar ve öyle bir hayal satıyorlar, öyle bir pazarlama yapıyorlar ki yani gerçekten aklınız hayaliniz durur. Lütfen rica ediyorum. İyi araştırmadan danışmana gitmeyin. O danışmanların o kadar işte YouTube kanallarının olması, bas bas bağırılıyor olması da bir anlam ifade etmiyor. Bunu nasıl tespit edeceksiniz? Yapın bir liste. O listeye göre bakın bakalım bu kişiler kimlere hizmet vermiş. Bu hizmet alan kişilere bir gidin sorun bakalım. Memnun kalmadığınız ne oldu? Ya da beklediğiniz ama size verilmeyen hizmet ne oldu? Bu hizmet yazılı faturalı bir hizmet miydi mesela? Yani sizin gerçekten bir hizmet aldığınıza dair bir şey var mıydı? Bir e, güvencesi var mıydı? Size bu yerleşme aşamasındayken, şirket kuruluşu, oturum aşamasındayken yeterli yönlendirmeyi yaptı mı mesela? Olmazı söyledi mi hani? Karadağ'da şunu yaparsan olmaz kardeşim dedi mi sana? Ya da sürekli gel onu da yaparsın, bunu da yaparsın, şunu da yaparsın. Lütfen rica ediyorum. Hayal satana koşmayın. Biliyorum heyecanlısınız. Biliyorum yerleşmek istiyorsunuz. Yeni bir hayata başlamak istiyorsunuz. Hepimiz yaşıyoruz bunu ama ben tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Lütfen böyle yani gözünüzü kapatıp al para yeter ki yap deyip koşmayın. Paranızı sokağa atarsınız. Ve inanılmaz bir özgüvene sahip bu arkadaşlar. Ben anlayamadım bu danışmanları. Diyor ki benimle konuşması bile diyor işte telefonla görüşmesi şu kadar para. Oraya geldi mi şu kadar işte sana diyor şöyle böyle, yani size paket program gibi davranan insanlardan kaçının. Tamam mı? Ha bu neyde olur mesela? Organizasyon işinde olur. Ona hiçbir şey diyeceğim yok.
Ama danışmanlık gerçekten böyle sizin o an sığınacağınız liman olmak zorunda. Size gerçek yönlendirmeyi yapmak zorunda. Ama mesela şu an gördüğüm beni ver parayı, ben gideyim işte sana muhasebeciyi ayarlayayım, e, noteri ayarlayayım, İşinde işte bir iki yanında bulunayım, bitti gitti. Verdiği karşılığında beş bin on bin euroyu şu anda. Bunu neden özellikle üstüne basa basa söylüyorum? Şimdi bir tane mesela örnek vereceğim size. Biri var, ben yeni duyumunu aldım. Ne zamandır bunun reklamını yapıyor gerçekten bilmiyorum ama akıl alır gibi değil yani. Ve insanlar buna gidiyorlarmış. İsim vermeyeceğim hiçbir şekilde. Diyormuş ki şimdi bakın, şirket kuruluşu esnasında eğer sabıkanız varsa size şirket kurmuyorlar. Sabıkalı kişilerin şirket kurmasına izin verilmiyor. Karadağ'da kuramıyorsunuz. Sırf sizden iki bin eurolar, bin eurolar alabilmek için size şey diyorlarmış. Gelin sizin işte e, sabıka kaydınızı sildirelim. Biz adli sicilinizi temizletebiliyoruz, sildirebiliyoruz. Ya pardon, sen kimsin? Bak Türksün, Karadağ'a gitmişsin, Karadağ'da yaşamışsın. Diyorsun ki insanlara hizmet vereceğim, danışmanlık vereceğim, şirket açacağım. Eyvallah, buraya kadar hiçbir sorun yok ama sen kimsin? Hani sen resmi daire misin sen? Sen nesin? Yani nasıl sildirebiliyorsun? Hani burada resmi daireleri de zan altında bırakacak bir şeyde bulunuyorsun. Ve böyle bir konuya insanlar inanabiliyor gerçekten. Ha, inanır, niye biliyor musunuz? Hassas, isteyerek ya da istemeyerek bir sabıkası olmuş kişinin ve hassas bir konu. Anlatabiliyor muyum? Bu hassas konudan dolayı bunun bir oluru varsa sonuna kadar denemek istiyor. Belki burada rahat bir hayatı yok bu sabıkadan. Başka bir yere gitmek istiyor. Yeni bir hayat kurmak istiyor. Bak buna da saygı duyarım sonuna kadar ama lütfen buna kanmayın. Eğer bunu sildirebilecek bir yöntem varsa zaten mantıken bu Karadağ'dan olmaz, Türkiye'den olur, avukat tutarak olur ve yani hani yasal bir süreç işler yine bunu sildirebilmek için, eğer sildirilebiliyorsa şayet. Ama kalkıp da yani bir danışman size işte bunu işte bilmem kim tutuyoruz, sizin işte sicilinizi temizletiyoruz. Yapmayın. Ne olur yapmayın. Bunların da ekmeğine yağ sürmeyin. Gerçekten sizi sadece para olarak gören, hani yarın öbür gün paranızı aldıktan sonra suratınıza da bakmayacak olan insanlar bunlar. Onun dışında lütfen bir ricam var. Gayrimenkul alıyorsanız, işte araç alıyorsanız, yat alıyorsanız, kat alıyorsanız, ne alıyorsanız alın. Uzmanına danışın, uzmanına sorun, değerini belirleyin. Daha önceden bir hasar var mıymış aracın mesela, işte denetimli bir şekilde yaptırın. Ederi de o mu değil mi onu da bir öğrenin. Yakın zamanda yine yaşanmış bir durumdan bahsetmek istiyorum. Tekneci bir adam gidiyor, işte bir tekne almak istiyor, yat almak istiyor. Ondan sonra seksen bin euroya bu alımı gerçekleştiriyor. Ama aldıktan sonra, iş bittikten sonra bunu ekspere danışmak aklına geliyor. Bir öğreniyor ki o alımını yapmış olduğu yatın değeri otuz beş bin euro. Yani arada elli bin euroluk bir zararı oluyor. Keşke bunu daha önce yapsaymış. Artık geçmiş olsun. Yani bunu mesela nasıl kurtarırım, nasıl geri alırım falan derdine düşmüş ama geçmiş olsun. Parayı almış adam bir kere yani. Zaten bu baştan yapılması gereken bir şey. Türkiye'de de olsa baştan yapılması lazım ama Karadağ'da lütfen tanıdığım yok, eksper bilmiyorum, tanımıyorum, kime soracağım diye düşünmeyin.
Buluruz, var, tanıdık var, yani sorarız. Hiç önemli değil. Önemli olan burada siz baştan bu önlemi alın ki zarara uğramayın. Bir diğer konu mesela iki bin yirmi beş yılında Karadağ A B'ye giriyor. Kesin giriyor, hemen giriyor. Gel hemen şirket açılışını yap diyorlar ya. iki bin yirmi beşte ne kadar kaldı arkadaşlar? üç ay mı kaldı? Ben diyorum ki bu üç ayda A B'ye girmez. Şimdi bakın, bir şeyi pazarlamak için gerçekten mantıklı şeyler söylemek gerekiyor. Pazarlamak için her yol mübah diyor bu arkadaşlar. Ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Hemen olmaz. Bu bir süreç. A B'ye girmek bir süreç. Ha şöyle bir gerçek var. Artık eskisi gibi değil. Karadağ'da da denetimler artırılmış, sıkılaştırılmış. Hükümet çalışıyor bu konuyla ilgili. Ülkeyi hazırlıyorlar mı? Hazırlıyorlar. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Hatta ve hatta bu hazırlanmalar neticesiyle ne yapıyorlar mesela? Eskiden elden sigorta ödemeleri varken artık elden sigorta ödemesi yok. Banka hesaplarıyla gerçekleşiyor bunlar. Ondan sonra ülkeye gelene gidene mesela çok daha fazla denetlemeye başlıyorlar. Şirket açıyorsunuz, eskiden şart değilmiş ama şimdi banka hesabı yoksa o şirket adına ve işlem yapılmıyorsa benim anladığım şirketi kapatıyorlar. Yani burayı mesela kaçış yeri olarak işte pasif şirket hani kurmanızı istemiyorlar artık. Dolayısıyla tabii ki de ülkeyi hazırlıyorlar. A B'ye girmek istiyorlar anladığım kadarıyla. Gerçi halk bunu istemiyordu ama şu anda istiyor mu bilmiyorum. Süreç belli ki yani ülkenin gelişmesi için her şey yapılıyor ortada ve dolayısıyla da bunun sonuçlarını almaya başlamışlar. Ha ne almışlar mesela karşılığında? Pasaport skoru olarak yükselmeye başlamışlar dünya skorunda. Bizden geride olan pasaportları şu anda bizden daha değerli durumda. Biz kırk altıncı sıradayız yanlış hatırlamıyorsam, kırk beş ya da kırk altıdayız. Onlar kırk bire yükselmişler ki bizden daha düşükken, daha değersizken pasaportları şu an çok daha değerli hale geliyor. Yani emek veriyorlar, karşılığını tabii ki alıyorlar, alacaklardır ama bu bir süreç. Kalkıp da işte diyorum ya sen kimsin diye işte danışmanlara. <laughs> Yani A B sürecini sen yönetmiyorsun sonuç olarak, insanları kandırma. Böyle bir süreç var, olma ihtimali var ama bunun ne zaman olacağı? İki gün sonra mı olacak? İşte bir sene sonra mı olacak? İki sene sonra mı olacak? Bunu sen bilemezsin. Dolayısıyla insanları kandırmaya çalışma para için. Yine danışmanları gömdükçe gömdük <laughs> arkadaşlar. Bu arada ben danışmanları sevmiyor muyum? Hayır, öyle bir dünya yok. Yani ben benim danışmanlara karşı genel bir böyle şeyim yok. Kötü iş yapan, insanları sadece para olarak görenlerle var. Yoksa benim tavsiye ettiğim danışman da var. Yok değil. Bana sorarsanız ben söylüyorum. Şu danışmanı size tavsiye ederim diyorum. Ekibinin sağlam olduğunu biliyorum. Yaptığı işi biliyorum. Faturalı hizmet verdiğini biliyorum. Yani kişinin kalitesini biliyorum. Hani ana mesleğinin bu olmadığını, bunu da yaptın ama ana mesleğinin iş insanlığı olduğunu biliyorum bir kere. Dolayısıyla ben emin olmadığım hiçbir şeyi yönlendirerek insanların zarara uğramasını istemiyorum. Ben danışmanlık yapmıyorum ama danışmanlar tabii ki emeğinin karşılığı için para alıyorlar. Ona da diyecek hiçbir şeyim yok. Her zaman söylüyorum ama doğru kişiye gitsin paranız ya. En azından işiniz doğru çözülsün. Anlatabiliyor muyum? Ben gittim, ne oldu? Danışmana da para ödedim. Sonra yerel muhasebeciye geçtim. Danışmandan yediğim kazıktan sonra kendi imkanlarımla bir şey yapmaya çalışırken orada da kazık yedim. Yani gerçekten çok böyle hani diyorsun ki yeter ki parasını vereyim ama iş doğru çözülsün. Doğru danışman size işi doğru çözüyor. Ama doğru olmayan danışman da hep bir ödeme yapmak zorundasınız. Bu yerel muhasebeci için de geçerli bu arada. Hep böyle karşınıza son anda çıkan ödemeler, ceza ödemeleri, bilmem ne ödemeleri illallah ediyorsunuz. Hiç uğraşmayın derim. Adam akıllı, işini iyi yapan insanlara danışın. Bana da sorarsanız söylüyorum ama ben danışmanlık hizmeti vermiyorum. Ama ben de şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Danışmanlıkla para kazanmak falan değil. Zaten ben Türkiye'deyim şu anda. Karadağ ile benim bir gönül bağım var. Karadağ'da çok özlüyorum. Ama gidip mesela tamamen yaşayamam kendi işlerimden dolayı. Ara ara gidebilirim. Bu ara ara giderken de geziler planlayalım istiyorum. Bir organizasyon oluşturalım, tur oluşturalım. İşte ne bileyim iş için ayrı oluşturalım, turistik ayrı oluşturalım. Çünkü bana gelen mesajların yine birçoğunda Serap Hanım siz orada mısınız? Lütfen bir araya gelelim, gezelim, konuşalım. Ben emin olmak istiyorum diyorsunuz. Yani ben sizinle tabii ki bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Yanınızdayken de anlatmak istiyorum. Bir araya da gelmek istiyorum. Ama bunu mesela günün her anında yapamam. Yani mesajlaşmayı bile belli bir noktada yapabiliyorum. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ben de kendim mesela hani oraya ara sıra gelmek istediğim için tur organize ederiz. Bu tur dediğim gibi iki şekilde olur. İş gezisi olur, bir de normal gezi olur. Ya da ben gelemediğim zamanlarda tur olmasını istiyorsanız gerçekten böyle oraya gitmek isteyen kişileri ayarlarız. İşte gidecek yerleri, indirimli oteli, bilmem ne, şunu bunu falan filan. E, paketi oluştururuz mesela. Size o noktada yardımcı olabilirim. Çünkü kalacak yer önerisini de mesela böyle isteyen çok oluyor. Bunu oluşturalım. İşte oraya gittiğinizde ilk defa gideceksinizdir. Mesela nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Yanınıza arkadaş arıyorsunuz. En azından bu süreçte yalnız olmamış olursunuz. Beraber gideriz, gezeriz, konuşuruz, sohbet ederiz. Program dahilinde bunu yaparız mesela kısa süreli. Ya da işte iş gezisi olur mesela. Diyelim ki inşaatçılar işte beraber inşaatla ilgili keşif yapmak isteyebilirsiniz. Bana yazın, sektörünüzle ilgili de yazın. İşte ben şu sektördeyim, iş gezisi yapmak istiyorum, orayı tanımak istiyorum. Hani ayarlarız, hep beraber gideriz aynı koldaki kişilerle ya da işte farklı kollar bile olsa ayarlarız programımızı bir şekilde. Bunu oluşturalım istiyorum. Beraber gidelim. Ben elimdeki bilgileri işte yönlendirebileceğim kişileri sizinle paylaşayım. İş gezisinde de bir fizibilite yapalım, işte doğru pazar araştırması yapalım, gidelim görelim neresi var neresi yok. Bu arada Ekim ayında ben Karadağ'a gidiyorum. Birkaç gün orada kalacağım, bir hafta kadar falan. Bana yazın dediğim gibi. Yorumlara falan da yazabilirsiniz. İrtibata geçebiliriz.
O birkaç günlük süreç içerisinde denk getirebilirsek hani bir kahve içeriz, konuşuruz, nasıl geçiyor süreciniz, onlarla ilgili bir sohbet ederiz açıkçası. İşte bunu yapmak istiyorum, yani sık sık yapmak istiyorum. Ha ayda bir olur, iki ayda bir olur. Yani bunu artık oranın biraz hava durumuna da bakarak, işte imkanlara bakarak oluştururuz. Hem sizler de sadece böyle yazın yaz sezonunda gitmezsiniz oraya. Yani zaten en büyük yanılgı bence burada başlıyor. İki türlü görmeniz lazım bence. Yani bir yazın görmeniz lazım, bir kışın görmeniz lazım. Kışın çünkü şoka uğruyorsunuz genel olarak. Yani hiç beklemediğiniz bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. O hani cıvıl cıvıl olan yerlerde bir bakıyorsunuz insan yok falan. Hem yazın hem kışın görülmesi gereken bir yer olarak nitelendiriyorum Karadağ. Bununla ilgili ciddi ciddi bir adım atalım istiyorum. Bana yazın gerçekten isterseniz beraber de gidelim, keşfedelim, gezelim, görelim. Oturalım, yemeğimizi yiyelim, kahvemizi içelim, konuşalım. Orası size uygun mu değil mi? Siz kendi gözlerinizle görüp keşfetme aşamasını yaşarken ben de en azından belki yanınızda olma şansı yakalarım. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Lütfen o ilk aşamayı gözden geçirmeyi unutmayın dediğim gibi. Sonraki videoları da böyle en son yaptığım gibi dört ay önce atmıştım ya, hani dört ay aralıklarla atmayı düşünmüyorum. Arayı çok uzatmayacağım, çok soğutmayacağım gerçekten. Bu arada Avrupa'da çekmiş olduğum videoları da editleme fırsatı bulamadığımı söylemiştim. Onları da artık sıraya editlemeye başlayacağım. O zaman bu videoyu kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. İçeriklerime de anında erişmek isterseniz zil tuşuna basmanız yeterli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.